Çok güzel bir yerdeyiz. Kafanızı kaldırıp adeta gökyüzüne bakma isteği duyuyorsunuz şu kayaların dibinde. Az ilerimizde bir şelale var. Bir akarsu var. Çok güzel. Birazdan oraya doğru yol alacağız. O şehirdeki binaların, o beton yığını binaların içinden çıkıp da böyle buraya gelip gökyüzünü seyretmek çok güzel. Yavaş yavaş baharın kıpırtısı da gelmekte. Biz şimdi şelaleye doğru bir yol alalım. Tabii tabiat her şeyle çok güzel. Pinar ağaçlarının altından, yanından geçerken. Zeytingiller familyasındandır aynı zamanda pinar ağaçları. Kışın ve yazın yapraklarını dökmezler. Şu kayanın dibindeki kayaçlara bakar mısınız? Buz kütlelerine. Onlara daha yakından bakalım. Çaltılı Yaylası'na yakın bir coğrafya. Şu kanyona bakar mısınız? Kanyon çok etkileyici, çok huzur verici. Suyun sesini dinler misiniz? Suyun sesi. Şu buz kayaçlarına yakından bakalım.
Kayanın tepesindeki su hava tabii yumuşadığı için gittikçe aşağıya doğru damlaya damlaya geliyor. Tabii gece de ayaza çektiği için sabaha kadar buz oluşuyor böyle. Biraz da tehlikeli aslında çünkü burada şurada bayağı bir buz kütleleri şey olmuş, kırılmış, dökülmüş. Şurası çok güzel. Şurası çok güzel. Sevgili Ünal'dan şurayı çekmesini rica ediyorum. Çok güzel. Şöyle şuraya biraz daha yakına gelirse. Bir sanatçının adeta bir sanat eseri. Sanki bir lüle taşı ustasının yonta yonta bir eser oluşturduğu gibi düşünsenize, şuna bir bakın. Kopan buz kütleleri şurada küçük ağaçların üzerine de düşmüş. Onlar tabii buz donmuşlar. Aynı zamanda çok iyi sulanmış olacaklar. Bahara çok canlı başlamış olacaklar. Buradan şelaleye doğru devam ediyoruz. Şu anda Gökçekaya köyünün Çaltı Yaylası mevkiindeyiz. Yani Çaltı Yaylası mevkiindeyiz. Hemen az ileride bir 200 metre ileride şey var. Çay var. Çayı göreceğiz. Tabii artık baharın artık o kış yorganını tabiat üzerinden kaldırıyor. Bahar gittikçe kendini gösteriyor. Artık 21 Mart'a şurada birkaç gün kaldı. 21 Mart'tan sonra gecelerin kısalması, gündüzlerin uzaması, kuzey yarımkürede işte günlerin uzaması, güney yarımkürede günlerin kısalması. Yani bizim yarımküremizde bahar ve yaz aylarını yaşayacağız artık bundan sonra. Böyle paylaşımlarımızın devamı için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.